Şaka yapalım mı?
Evet.
<laughs> Ne yapalım biliyor musun? Pasta koyalım tabağa. Ondan sonra üzerine mum koyalım. Değil mi? İyi ki doğdun Sait diyelim. Şimdi gidelim. Sessiz ol. Sesimiz gidiyor. Bekle dur dur. Tamam. Şimdi bir sürpriz yapalım. Koyalım tabağa. Evet. Şimdi koyalım. Dur. Parça daha koyalım şuna.
Anne iki tane koy. Anne iki tane koy.
Tamam kızım. Şunun üzerine koyalım. Efendim. Abi çok şaşıracak. Hadi pasta çıkaralım. Dur bir tane tek çıkaralım. Ay çıkmıyor. Heh, çıktı. Dur bunu koyalım. Tamam. Hazır mısın? Önce abininkini yapalım. <laughs> Hazır mısın? Aslında onun doğum günü değil. Şaka yapıyorum. İyi ki doğdun Sait. İyi ki doğdun <laughs> Sait. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Sait. Buraya gel gel, üfle üfle gel. Oy elim yandı. Üfle. Ay dur hemen üflediniz. Bugün son günün mü? Yo değil. <laughs> Biz sana şaka yapmak istedik.
Zaten yarım.
Hayır bak yiyor hemen. Zaten yarım pasta, tam pasta değil. <laughs> Beğendin mi pastanı? İyi tamam, zaten Eylül ayında senin doğum günün ya, o zaman kutlamayız. Şimdi kutladık zaten, yeter.
<laughs> Zaten yeni.
Yeter. Sıcak sıcak sıcak.
Altından çıkar.
Dur onları çıkarıp getiriyorum hemen, tamam. Şimdi sıra Erva'ya şaka yapmaya git. Ya anladı bir türlü ya. İyi ki doğdun Erva. İyi ki doğdun Erva. İyi ki doğdun. Doğdun. Buraya gel, buraya gel. İyi ki doğdun Erva. Üfle. Üfle. Bitiyor, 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 bitiyor.
Puf mu? Aferin.
Neydi?
Aslında dün Erva'nın doğum günüydü. Bu da o pasta oradan kaldı. Ben dedim ki size bir şaka yapayım dedim. Ya. <laughs> Koşun. Geliyor geliyor.